Valorant'a gir. Alıştırma. Lan alıştırma niye başladı bu?
Başlat dedin ya.
Oha bin yüz F P S. Oha bin yüz F P S diyorum şeyde, karakter seçim yerinde.
Seçiyorum karakter.
He?
Karakter.
Hangisini seçsem, seçsem ki?
seksen.
<laughs> Hangisini seçsem? Neyse hadi V S ile başlayalım ya, sıkıntı yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Valorant'la karşınızdayım arkadaşlar. Valorant'ta Orhan'la V S atacağız arkadaşlar. Bu başlangıç videosu olacak Valorant'a. Bu video ne kadar ilgi, ne kadar like gelirse ona göre Valorant daha hızlı videolar gelecek arkadaşlar. Orhan hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, şu anda arkadan da görmüş olduğunuz gibi yeni ekran kartı aldık. Bunun videosunu da ilerleyen zamanlarda yapacağız arkadaşlar. Videosu biraz geç gelecek, kusura bakmayın. Ee, şimdi bu hangisini seçelim ya? Ben Valorant'ı unutmuşum ya. Oha F P S'e bak, bin F P S. Bu kadın da bin F P S gördü. Lan başladı. Astra'yı seçtik. Bunun gü- güçlerini bilmiyorum ki ya. E S T R E. <laughs> İsmini okudum. <laughs> beşe beş diyor. Bam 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 diyor. Dümdüz edecekmişiz. Ee, dur. Bunu bir alalım öncelikle. Aa, neyse. Ne işe yarıyor ki bunlar şimdi? Ben bunları bilmiyorum. X
Onu ben de bilmiyorum ya. Çok saçma bir karakter.
C diyor. F diyor. Ne alaka oğlum? E. Neyse oynayalım bakayım. Ben genellikle Zula'cı, P U B G'ci olduğum için Zula'dan P U B G'ye geçtik. F P S türünde de Zula olduğumuz için sadece silahla sıkarız artık. Güçlerle oynamam. Allah canımı. Hani C yok. Ne yıldızı lan? Ne yıldızından bahsediyor? Güzel. Özel güç kullanamadım. Ne yıldızından bahsediyor bu? Lan sıkın. Ne oluyor lan? Oğlum bu ne? Q, F, hiçbir bok anlamadım bundan. Hiçbir bok anlamadım bu karakterden. Ee ne olacak şimdi? Ha ya bu ne biçim salak bir karakter ya. X'e basıyorsun, yıldız atıyorsun. Oralara özel güçleri patlatmayı falan atıyorsun. Sen beni görebiliyor musun şu an? Ben nereye girdiğimi bilmiyorum. Aha çıktım, tamam. Çıktım oradan. Uy! <laughs> Yere çöktüm, sağ tarafa bastım, bir sürü pompalı gibi mermi atıyor. Aç şu hileleri de şey yapalım ya. Karakteri değiştireyim. Bu ne biçim karakter ya?
Lobiden aç. Onu lobiden açabiliyorum.
He, tam teslim ol mu desem? Karakteri mi değiştirsek ya? Hiç beğenmedim bunu.
Şimdi çıksak mı?
Teslim ol dersem sen mi kazanacaksın? Tamam teslim olayım ben. Yeni, yeni karakter alacağım ya. Bu ne ya? Teslim de olmuyor. Ya ne yıldızı?
Tamam.
Allah, silah da alamadım ben.
Ah be, güzel vurdum diyecektim de yirmi iki hasar vermişim ya.
yirmi iki hasar.
Ona lan, o ses nereden geldi? Oo Samet hoş geldin. Ares'imizi alalım gene. Başka bir şeyimiz yok zaten. Sadece Ares var. <laughs> Ares'ten başkasıyla oynayamıyorum. <laughs> Geliyorum.
Sırayı seçtin. Brimstone seçeydin alırdım.
Öyle de. Ya şimdi ben X X'e basacağım. Yıldız koyacağım. Sonra C Q E, E'ye basacağım.
Oğlum Astra bile oynuyorsun lan. Astra sevilen bir karakter. Astra bile oynuyor.
Aynen.
Sen niye onu oynuyorsun?
Yanlış yanlışlıkla aldım. Süre doldu. <laughs> Ay hoştu lan. Ananı öldüm.
Allah'ım ya. Astra oynanır mı oğlum? Astra ben bile oynamıyorum.
Bu arada hoş geldin kanka. Videodayım.
Aa, hoş bulduk. Olsun oğlum, video konuk olarak gireriz, bir şey olmaz. Sustum ama.
Ya sıkıntı yok, konuş muhabbet olsun. Aynen sıkıntı yok yani. Başlangıç bu. Muhabbet iyi sarar bak. Bu daha iyi olur.
Yani.
Arkadaşlar şu an sürpriz konuğumuz geldi. Samet yayın şey videoyu bastı. Baş
Yıllar sonra.
Öyle.
O tamam, başlık bulundu. Ne atsam diye düşünüyordu.
Yıllar sonra sonra
<laughs>
Ay.
Oo, aynı karakter gibi çıkarmadım mı sesi? <laughs> Kanka Samet oğlum dört, dört yüz beş yüz F P S'de oynuyorum lan. Şu anda üç yüz seksen dört yüz.
Hay maşallah. Param olsa ben de alsam.
Valla <laughs> like at.
bin F P S aldıydı en son.
En son bin F P S aldım. bin yüz F P S hatta. Şaşırdım oğlum. dört basamaklı F P S gördüm lan.
Nasıl bir sistemim var arkadaş ya. Param olsa da ben alsam.
Ya iyi sistem kurmuşum. Benim sistem şu an tamamlandı diyebilirim. yüzde yüz oldu benim sistem. otuz bir mermi kaldı. Dur. Bu kaçınılmaz. Uy! <laughs> otuz bir mermi. İşte Haşmetli Saya'nın gücü.
Basayla vuruyorsun bak.
<laughs> Arkadaşlar bu video otuz bir like gelsin.
Tabii efendim.
Arkadaşlar bu arada hala abone değilsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz kesinlikle. Daha fazla valorant videoları gelsin istiyorsanız ben şahsen Valorant'ı sevdim yani. Şimdi ekipman tam olunca bayağı bir sevdim yani.
Kolsuz olduğun gerçeğini değiştirmez ama, değil mi?
Neredesin lan? Aa evet lan, dur dört iki yeniliyorum.
Kolsuz olduğunun gerçeğini değiştirmez yani.
Ah be, benim canım kaçtı, ben niye çıktım ya? Abi karakter kötü, ben ne yapayım? Ha beş round oldu, dur teslim olayım. Ha şükür ya, kurtuldum. Kaybettim. on üç beş iki idi lan, ne ara on üç on iki oldu?
Şey teslim oldun ya.
He tamam, sıkıntı yok. Saymıyorum ben bunu ya, bana ne ya?
F F mi verdiniz bir de? Yazıklar olsun, oynamayı da bilmiyor. Ya elinde sistem var. Abi kol lazım.
Hileleri açayım mı?
Ya sus ya, karakter bok gibi.
Kol lazım.
Ben bir aç.
Hileleri açayım mı?
<laughs> İstediğimiz karakter al.
Hileleri açayım derken özel oyun mu attınız?
Aç aç. Hey, V S atıyorsun.
Oğlum bir de yeniliyor mu?
Başlatayım.
Ya kanka dur, daha yeni geçti elime oyun ya.
Çok da komik.
Karizmamı
Oyuna yeni döndük ya.
Ne güldüm.
Dur.
<laughs>
İki saattir poligonda çalışıyorum zaten.
Ne güldüm ya. <laughs>
Ne kadar komik.
Silahları deniyorum ben. Deneme oyunu bu. <laughs>
Tamam tamam inandım inandım tamam tamam.
Heh, bir alayım baba şu Brimstone'u.
<laughs> Oğlum bir de özel oyunda F F veriyorlar ya Rabbim ya Resulallah.
Ya sus gülme. Şuna bak ya. Şimdi bak yeneceğim bak. Bir tane silah almışım var ya. Üf, burnu benden büyük. <laughs>
Neyse size iyi çekmeler arkadaşlar. Ali'cim.
Çek, ne çekiyoruz ya? Çekmeler ne ya? <laughs>
İyi çekmeler sana, görüşürüz. Allah'a emanet inşallah.
Hadi gör, hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. dört yüz beş yüz F P S'te de yenilme bir zahmet. Görenler utanır.
Tamam. Zaten F P S'i gördükçe
Ya da o yukarıya kendi facecam'ini koy da F P S'ten hiç bahsetme, yeniliyorsun ya. Şimdi linçlerler. <laughs> Ben linçleyeceğim eğer video göreceğim.
bu. Ya sus ya. Yenil sus vurdu ya.
Niye dikkatimi bozuyorsun amcık?
Ben videoda göreceğim eğer dört yüz beş yüz F P S'i göreyim.
<laughs>
Yenildiysen bir de linçleyeceğim seni yorumlarda.
F P S'e takılmaktan oynayamadım zaten.
İnşallah.
Dur.
<laughs> Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Ya
Orhan'ım aslanım benim, yürü be. Halledersin sen bunu.
bak ya bak düşman ya düşman. Allah.
Ali kimmiş be? Ali kimmiş, sen halledersin be. Hadi be.
<laughs>
Bak bir kıçım kalktı bak.
Hadi görüşürüz. <laughs> Bak kalktı bak. Çocuk da kalktı oğlum, indiremeyiz şimdi, dur.
İyi iyi. Kalksın kalksın. O, o, o gaz da yenilir inşallah.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Kör oldum. Amını sikeyim. Kör oldum. Ya oğlum bak. Güç kullanma lan. Güç kullanma. Neyse dur. Ben de kullanacağım. Aa, burnum burnum. Uh, hastayım. Salya sümük geziyoruz ya. Arkadaşlar her like bir şifa olsun. Şarjör çarpanı açık olarak ayarlandı.
Geçmiş olsun canım.
Ne yaptın lan?
Hileleri hepsini açtım.
Her şeyi açtın mı? Yavrum.
Ananı satayım. Öleceğim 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 öleceğim.
Ölürsün inşallah. Neredesin lan? Uçtun geldin mi?
Neredesin?
Hayır nasıl? Nasıl? Çıkış olana şey yaptım hep. Başkası Vandal nasıl? Tamam bunlar zaten sınırsız. Okey. üç sıfır yeniliyoruz arkadaşlar.
Yok.
Bak. Bak şimdi sana ne yapacağım.
Yanlış tarafa attım. <laughs> Tamam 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 tamam. Anasını.
Aa, öldü. <laughs> Öldü. O tarafa gelme diye attım zaten. <laughs> Ne lan?
Yetenekleri kapatıyorum. <laughs>
<laughs> Ya gökte ne var? Brimstone'un Brimstone'un güçleri bence daha iyi. Bence. Aslında hepsinin ultisi çok güzel ama şu deminki aldığım salakçaydı ya. X'e basacağım sonra C Q E'yi kullanacağım. Çok saçma. Kuvvet işareti burada. Kapattın mı şeyi?
Heh.
Yan, yanlış attım lan.
No. <laughs> Kanka sen neredesin ya?
Aa, bu çok tepti ya. seksen hasar mı?
yirmi canım kaldı.
Ulan bu gökte ne vardı olmasa öldüremeyeceğim ha.
<laughs> Dur şaka yaptık şimdi.
<laughs>
Kafana yiyeceğim şimdi.
Şuraya gelmesen bir. Şunu da at. Uy! <laughs>
Ya. O ne ya?
En sonuncu silahı aldım. Neymiş bunun adı? Odin. Tamam, bu da olur, bu da olur. Ben bu oyunda sadece taramalı mı oynayabileceğim? Diğer silahlara oynayamıyorum.
Şimdi tam ben de oyna da ama dereceli de falan derecesinde oynarsan ana bacı bırakmaz. <laughs>
Yeter lan. Aa, ben dürbünü açtım, sıktım. Diyene kadar öldüm. O tarafta bir şeylik var lan, burnum aktı, dur.
Sil sil. Her like bir şifa.
<laughs> Her like bir şifa olsun arkadaşlar. Bir de bunu deneyelim. Ben sürekli silah değiştirip duruyorum ya. Hepsini deneyeceğim. Hangisinde daha iyi oynuyorum? Oho! İyi izledim ama ha, iyi izledim. <laughs> İyi zoomladım, bekliyorum öyle.
Onu bekliyor ya.
Havaya gitti lan. Ay. Aa! Sıktıktan sonra hareket edince mermi sağa gitti ya. Oğlum başka silah yok mu ya? Sadece iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane silah var.
Vandal oynuyor.
Vandal mı? Oynayamıyorum. Onunla da oynayamıyorum. Hiçbiriyle oynayamıyorum.
En iyisi Ares.
Galiba en iyisi Ares dediğin gibi.
Bak bak. <laughs>
<laughs> Ya! Kör oldum, kör. Neyse. Ne zaman değişiyor? O tarafa ben ne zaman geçiyorum? <laughs> O zaman şöyle bir plan yapacağım. Şöyle bir tane vuracağım buraya.
Hani vuracağım.
Şöyle bir tane de bura vuracağım. Bir de bura vuracağım. Bas baba. Şuraya da kuvveti at.
Hayır.
Aa, sistem vurdum. <laughs> Sistem vurdum. Bayağı vurdun sen bana zaten.
Adam her yere sis attı ya.
<laughs> O sistem süresiz galiba. Hiç yok olmadı.
Hileler açık ya.
Açtın mı hileyi?
İstersen kapatayım.
Şu an açık mı?
Çık.
Ana avradım.
Aa nasıl ölmedin? Y- Kaç canın var?
Yüz.
Nasıl yüz lan? Şeyden hasar yemedin mi?
Bir bak hilelerden. Yetenek kapalı. Sadece diğerleri aç.
Geliyorum dur.
Alo.
Ah be. Görmüştüm ama ha, görmüştüm. Neyse ben en...
Bak başta ne demiştim? Benim bir yerlerim kaldırdılar.
Vallahi ya. Puh. Yazıklar olsun bize. Biz kolsuzuz ya. yüz milyon F P S alsam gene olmaz benden. Dur.
Olmaz.
Dur dur dur. Bekle bekle, ben biraz sanki cıvıttım gibi biraz toparlayayım. Değil mi? Parmağım çok ağrıdı. <laughs>
Çok girdim. Ananı satayım. Face'e girdim lan.
Nasıl değmiyor sana? Yok ya. Buraya geçsem de bir bok olmadı.
Sen de kol yok. <laughs>
Yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sen kullan şunları bir artık ya. Tak tak tak. elli mermim kaldı. Yanıma mı geldin lan? Ay! Ay! Lan de, şeyin altına geldin. Kafan gözükmedi. Geri kaçtın, onda da vuramadım. <laughs> Aa, sistem vurdum. Gördüm, geçtiğini gördüm ama sistem vurdum. Ha şu sisler işe yarıyor. <laughs>
O da olmasa.
Sisler de olmasa. <laughs> Sis atma uç. <laughs> Aa lan şeyin içinden geçtim.
Nereye sallıyorsan artık.
Aa görmedim. <laughs> Ah be, kaybettim ya. Ha son sayı. Oğlum full sayı olsa ne olacak ya? İntihar edeyim mi buradan? Ben gidiyorum. İntihar edeceğim. on iki beş ne ya? İbine der gibi sanki ya. Allahu Ekber.
Ah be, seksen sekiz hasar kaybettik. Olur olur, yeriz yeriz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Like atmayı unutmayın.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Devamı gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.